Evet arkadaşlar, bugün e-futbol oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, video çekmiştik de yani şey çekmiştik ama
Kötü arkadaşlar, kötü.
Evet,
Çok kötü izledik biz.
Antrenman yaptık.
Evet, antrenman.
Aa, sesi kıs, sesi sesi sesi.
Aa, arkadaşlar evet, sesi kısalım.
Arkadaşlar, şu ana kadar sesimizi duymadıysanız ama duymuşlardır ya bence.
Duydunuz değil mi arkadaşlar? Aa, biraz fazla ses. Evet.
Çikitamus. Çik çik çikitamus. Çikitamus.
Yes.
Çikitamus. Çik çik çikitamus.
Arkadaşlar, bunlar benim zamanımda vardı. En son ne geliyor?
What? Çikitamus.
Oo, Eden Hazard geliyor. Hem de epic.
Dip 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 dip.
Arkadaşlar, biz maça girelim.
Evet arkadaşlar, bu çok old ya, oldlardan.
Ben çok eskiyim arkadaşlar. Siz bilmezsiniz de ben çok eskiyim.
Evet, bu eski ya, o kadar eski denir mi bilmem.
O kadar eski değil de işte 2023, 2021 o zaman 2 yıl oynadım işte.
2 yıl mı? 2019 belki.
Aa, işte arkadaşlar 2023.
Belki 2019'da başladın.
Ligime gidelim. Hayır ya.
Ama şey 2019'da oynasaydı şu anda 1 yaşındaydın. Yani o zaman 1 yaşında olurdun. Robot kostümü bu. Robot kostümü.
Benim takımım aktif.
Yes. Robot kostüm. Arkadaşlar, bunu arıyordum ben de. Robot kostüm. Robot kostüm. Robot kostümü çıkmıyorsun neden?
Geri. Arkadaşlar, ilk maçımız ben oynuyorum.
Evet, sonra ben oynayacağım. Sonra videoyu kapatacağız değil mi?
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, şu takıma baksanıza ya. Çok da iyi değil. Arkadaşlar, Allah'tan Oyarzabal şey oynuyor. Forvet arkası. Harry Kane 86'lık arkadaşlar. İyi forvetimiz var yani. Yani çok iyi
Hiçbir zaman bırakmayacağım. Canım şey. Neyse, neyse, neyse. Video sapıttı. Neyse. Sapıtmasın. Video.
Harry Kane maça başladı. Caicedo.
Evet.
Oyarzabal. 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 Kaleyi çok pis yokladı. Arkadaşlar, Oyarzabal böyle vuracağını hiç düşünmemiştim. Koner. Arkadaşlar, benim bir tane planım var. Çok iyi. Bakın, boş tarafa atıyorsunuz. Caicedo. Caicedo. Çok iyi vurdum arkadaşlar ya. Falcone. Falcone. Falcone, Caicedo. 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 Harry Kane. Harry Kane. Oyarzabal. Oyarzabal, Messi. Messi, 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 Messi bomba plase. Bomba plasesi yok aslında da. Gaspar verdi Berisa, Berisa. Camavinga. Camavinga, Harry Kane, Harry Kane vuramadı. Valverde. Çok gitti. Camavinga. Caicedo, Caicedo. Messi, Messi. Ne oldu? Buradayım, buradayım. Zabal! Müthiş vurdum. Arkadaşlar, golü gördünüz mü?
Ben videoyu izlerim. Arkadaşlar, ben videoyu izlerim. Bakalım orada.
Çok güzel gol. Ertuğrul, senin tam tarzın bir gol ha. Haberin olsun.
Futbol 2026'da mı atmıştım?
Aha, 2025'te atmıştın.
2025. Futbol 2025 mi vardı?
Evet. Harry Kane.
Arkadaşlar, ben hep uzaktan denerim.
Arkadaşlar, bu arada 2026 yani kutlu olsun.
Yakına gelmek benim için değil.
2000, nasıl desem?
Evet arkadaşlar, 2026 yılınız kutlu olsun.
Evet. Yeni yıla girdik. O sırada Galatasaray attığı video. Morayı, Pembe'yi çok mutlu bu. Pembe'yi da <laughs> çok büyük bir karton atıyor.
Oyarzabal, Oyarzabal.
Bakarız.
Korner. Yapma ya. Çok güzel vurdu. 50 metreden, 45 metreden kaleyi yokladı ama Falcone. Arkadaşlar, çok fazla atak yapıyoruz. Açtı. Gol! Gol! Oyarzabal! Adamım be! Adamım Oyarzabal be! Çok güzel.
Videoda videoyu izlerim. Bakarım gollere.
Kendi kalesine attı. Ertuğrul. Şu an Ertuğrul'un bir işi var arkadaşlar. Biraz önemli.
Ama çok önemli. Kıyafet dikiyorum, biçiyorum. O sırada kartonlar hazır.
Yere
Cidden kartonlar.
Hurricane, Hurricane. Çok uzaktan denedim arkadaşlar. Bunu biraz abarttım. Hurricane, Hurricane, Hurricane.
Arkadaşlar, benim bir tane robo kostümüm var.
Messi, adamı çarptırma.
Yalan değil.
Mikel Oyarzabal.
Yani şey, robot kostümü de
Messi gol!
Kartonlar robot da denebilir.
Golazo. Ertuğrul, müthiş gol attım. Ertuğrul, bakacak mı gole? Gel bakacağım.
Video.
Tamam, video izlersin. Orada görürsün.
Arkadaşlar, göremiyorum şu an.
Tom. Kaleye çok pis füze artık arkadaşlar, füze gibi bir şey vurdum.
Şimdi bakalım.
Yeni bir Ramdini. Hurricane. Ya! Öl yaprak git işte. Arkadaşlar, bizim planımız Roberto Carlos çıkartmak.